Bir sürü yapay zeka modeli var ve bunlarla etkileşime girmek için bizim genellikle onların sitesine girip bizim isteklerimizi oraya yazmamız gerekiyor, değil mi? Bu şöyle bir sorunu beraberinde getiriyordu. Gizlilik ve veri güvenliği. Biz bu modelleri kendi bilgisayarımızda çalıştırsak çok daha iyi olmaz mıydı? Hem verilerimizin oraya buraya bizim istemediğimiz yerlere gönderilmediğinden emin olurduk. Hem de para ödemezdik, bedava olurdu kendi bilgisayarımızda çalışsaydı. Şirketlerin de aslında yapay zekaya biraz mesafeli yaklaşmalarının sebeplerinden biri de şirket içi verilerin dışarıya yayılmamasını sağlamak. Yani dışarıya yayılması şöyle olabilirdi. Model sürekli kendi kendini öğreniyor ya. Sizin şirket verilerinizden öğrenmesin bir şeyler, öğrenmeyi versin. Şirketler bu yüzden mesafeli davranabiliyorlardı. Bu yüzden de veri modellerini bizim kendi güvendiğimiz bilgisayarda, kendi kaynaklarımızla çalıştırabiliyor olmak büyük bir şey. Bu zamana kadar bunları yapmak için zaten açık kaynaklı modellerin GitHub'larına girip oradan klonlayıp modelleri koşturabiliyorduk. Ancak bir arayüzümüz yoktu. Bu ihtiyacı gören LM Studio'da bir arayüz yapmış ve modelleri indirmeyi ve bilgisayarımızda çalıştırmayı basitleştirici bir süreç bizi bekliyor. Yani biz sanki bir ChatGPT arayüzünde giriş yapıyormuşuz gibi LM Studio'yu açıyoruz. LM Studio ile o modeli çekiyoruz ve o modeli bilgisayarımızda çalıştırabiliyoruz. Şimdi hep beraber bununla ilgili adımları takip edelim ve kendi bilgisayarımızda bir modeli çalıştıralım ve onunla sohbet edelim. LM Studio'nun sitesi bu şekilde. Dediğim gibi modelleri indirdikten sonra şu şekilde bir arayüzle, VS Code'a da benzemiyor diye muhtemelen VS Code forkudur. Şu şekilde bir arayüzle yazışabiliyor olacağız. Diyor ki işte Llama'yı, Mistral modellerini, Phi modelini, Gemma, DeepSeek ve Qwen 2.5 modelini bilgisayarınızda çalıştırın diyor. Buradan indireceğiz. Öncesinde biraz inceleyelim. Offline olarak çalıştırabiliyoruz. Evet, bu çok önemli. Offline olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Modeli kendi bilgisayarımıza indirdiğimiz için artık offline çalışıyor. Doğrudan dosya da verebiliyoruz. Bu dosyaları işleyebiliyor PDF gibi. LM Studio'nun UI'yi aracılığıyla chatleşebiliyoruz. Ya da bize bir server sunuyor ve biz sanki lokalimizdeki bir API'yi çağırıyormuşuz gibi bu modeli o şekilde de kullanabiliyoruz. Hugging Face'ten modelleri çekebiliyor ve LM Studio'nun içinde keşfet sayfası var. Meşhur. Bütün uygulamalarda şu an olmazsa olmazımız. Keşfet sayfasından modelleri keşfedebilip o modeli de kendi bilgisayarımızda çalıştırmaya başlayabiliyoruz. Evet, tamamıyla lokalde çalıştırmamızın sebebi zaten buydu. Uygulamada herhangi bir verimizi kontrol etmiyor, takip etmiyor, toplamıyor. Tamamıyla her şey kendi bilgisayarımızda kalıyor ve kişisel kullanım için bedava. Sistem gereksinimlerine baktığımızda Mac tarafında 16 GB'dan daha fazla RAM'in tavsiye edildiğini görüyoruz ve Apple Silicon gerekiyor. RAM tabii ki önemli modeller için. Intel bazlı Mac'ler şu an desteklenmiyormuş. Windows bilgisayarları için de evet, yine aynı şekilde 16 RAM, en az 16 GB RAM gerekiyor diyor. Şimdi ana sayfadan biz de indirip kuralım, bakalım nasıl çalışıyor. Evet, LM Studio'yu kurduk. Açılışta böyle bir ekran bizi karşılıyor.
Get your first LLM. Açılışta R1 modelini bize tavsiye ediyor ve indirmeye başlıyor. 5 GB indirecek arkadaşlar. İndirme bittikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, indirme bitti. Load model diyoruz. Yukarıda yüklendiğini görüyoruz. Şunu da kapatalım. Yüklenmeye devam ediyor burada. Tekrar hatırlayalım. DeepSeek R1 Distill Qwen 7 milyar parametreli modelini kullanıyorduk. Context Window 4096 token olarak görünüyor. Burada örnek sorular var. Rubik Küp ile ilgili olan soruyu soralım. Bakalım ne kadar süre düşünecek, ne kadar sürecek. Benim M2 işlemciyle 24 GB RAM'li Mac kullanıyorum arkadaşlar şu an. Bakalım bu işlem ne kadar sürecek. Yani basit bir soru sorduk ve reasoning kapasitesi olan bir modeldi bu. Bakalım düşünüyor şu an. Düşünce adımlarını görebiliyoruz. Yine nispeten hızlı, yani benim beklediğimden en azından hızlı ilerleyen bir süreç var. Tokenları hızlı basıyor. Normalde çok daha hızlı bir model olmasına rağmen bilgisayarımda da fena bir performans sergilemiyor. Düşünmeye devam ediyor. Rubik Küp herhalde yani bilmediği yerden sormuş olabilirim arkadaşlar. Bu kadar düşünmesi çok normal değil bence. Çünkü ilk önce Rubik Küp'ü nasıl çözmesi gerektiğini kendi bulacak. Ondan sonra bana söyleyecek gibi bir süreç var. Bakın şurada bir hamle yapıyor ve sonra yok diyor ya, öyle değil diyor. Biraz daha anlamam lazım olayı diyor. Düşünmeye devam ediyor. Hala düşünmeye devam ediyor. Step by step olayım diyor. Tamam, bundan sonra artık bir cevabımı vereyim diyor. Sonunda cevap gelmeye başladı arkadaşlar. Nasıl yapmamız gerektiğini Rubik Küp çözenler elbette içlerinizde vardır. Bunu nasıl çözmemiz gerektiğini bütün öncelikle bir kendince bir anladı. Bayağı da uzun sürdü bu. Yani bayağı bir şey düşündü gerçekten. 1 dakika 26 saniye boyunca düşündü. Sonrasında da bununla ilgili bana cevabı verdi. Ve vermeye de devam ediyor. Ve bütün bu işlemler tamamıyla benim kendi bilgisayarımda çalıştı. Hiçbir yere DeepSeek'e oraya buraya benim promptum gönderilmedi. Düşünce süreçleri tamamen kendi bilgisayarınızda gerçekleşmiş oluyor. Toplamda saniyede 12.47 token harcadığını görüyoruz. Toplamda 1500 token harcadığını, ilk token'ın göstermesi 0.4 saniye sürdüğünü söylüyor ve sonuçta cevabını vermiş oldu. Tamamıyla kendi bilgisayarımızda çalışan bir arayüz var. Burada developer kısmı var. Burada API üzerinden bu modelleri nasıl kullanabileceğimizle ilgili kısımlar var. Yani bu modeli lokal olarak çalıştırıyor ve bu modele biz sanki bir HTTP isteği atıyormuşuz gibi lokal bir istek atıyoruz ve bu modelden dönen cevabı kendi işlerimizde kullanabiliyoruz. Ben keşfet kısmını merak ettim. Burada bir sürü model görüyoruz. Önerilen modeller var. Önerilen modellerden birini bakın burada mesela diyor ki bu bilgisayar için fazla büyük diyor muhtemelen diyor. 37 GB model, evet gerçekten büyük. Demin dediğimiz model 5 GB civarıydı. Burada başka tavsiye edilen modeller var. Llama'nın diğer modelleri. Daha küçük boyutlu modeller de var bakın burada. 1.3 GB daha küçük. Şu an indirdiğimiz 5 GB tarzıydı. Meta Llama, Gemma, DeepSeek modelleri, diğer Llama'lar. Burada hep tabi açık kaynaklı olarak paylaşılan modelleri görüyoruz. Mistral modelleri de burada mevcut. Şu an Llama diye aratılmış. Phi modelleri var.
Mistral modelleri var. Codestral, Code, Mistral'in kod modeli. Bunlar var. Bunların hepsini indirip bakın Mistral Nemo Instruct 7 GB'mış, indirip çalıştırabiliyoruz. Qwen 2.05 milyar parametreli. Ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz bakın burada. Bu kadar küçük bir boyutta bunu çalıştırabiliyoruz. 0.5 milyar parametre zaten çok az. Bu yüzden çok hızlı cevap dönecektir ve çok ufak bir model. İşinize yarayabilir, yeterli olabilir sizin kullanım senaryonuza göre. Phi modelleri Phi 3.1 mini 2.40 GB, 2.4 GB olduğunu görüyoruz. Bunu indirip kurabiliyoruz. Yani burada doğrudan indirip doğrudan load deyip burada kendi asistanımıza sahip olmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu bence önemli bir nokta. Önemli bir fayda. Burada başka ayarlarımız da var. User, Power User, Developer olarak. User dediğimizde bakın şu soldaki bar tamamen ortadan kalktı. Artık sadece alışık olduğumuz chat arayüzünü görüyoruz. Power User dediğimizde diğer seçenekler de açılmış oluyor. Ben açıkçası arayüzü de bayağı beğendim. Kullanımı da gayet kolay. İndirip modeller çalıştırması bayağı kolay yani. Bundan daha kolay olabilir mi bilmiyorum. Burada toplam memorimiz 24 GB görünüyor. Ne kadar kullanıldığını görüyoruz. 5.3 GB bu kullanıyormuş. Sonra bu modeli eject dediğimizde artık bu model bilgisayarımızda çalışmıyor. Bakın RAM 0, CPU 0, her şey sıfırlandı. Tamamıyla durdurduk modeli. AI modellerini bilgisayarımızda çalıştırmanın bir yolunu gördük. Bunun gibi başka yollar da var. Bununla ilgili videolar da çekeceğim. Hepsini sırayla ve hakkını vere vere ilerlemek istiyorum. Çok güzel yöntemler var. Yapay zekanın her geçen gün daha ulaşılabilir olduğunu, hatta kendi bilgisayarlarımıza kadar indiğini de buradan görmüş oluyoruz. Yapay zekadaki ve teknolojideki gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.